BYD Dolphin modeli bu da. 150 kW'lık bir motor var. 1284 lira satış fiyatı var. Şubat ayı itibariyle. Aracın önden görünüşü bu şekilde. Gayet güzel. İç kısmına geçelim. 205'e 50 17 jant lastik kullanmışlar. Aracın hız ekranı. Yine burada da tablet ekran koymuşlar. Tablet ekranı yine burada da çevirebiliyoruz. Bu şekilde. Bu el freni burada. Sürüş modları şu şekilde. R, N, D, D diye koymuşlar. Basit bir şey olmuş. Gayet güzel. Tavan, cam tavan. Sunroof yok bu araçta. Cam kumandaları yine burada. Ayna kumandaları. Açma kapama. Kablosuz şarj özelliği burada var. Kolçak yok bu araçta. Kolçak koymuşlar ama altında depolama alanı yok.
Serdar, bunu da size alalım.
Bagajı, elektrikli bagaj açma yok bunda. Bagaj gayet güzel, ufak, işimizi görür yine. Çok büyük bir bagajı yok. Fiyat olarak gayet uygun, güzel bir araç. Şöyle arkadan da göstereyim ben size. BYD Dolphin modeli.